Evet sevgili dostlar, şu anda Malmö'nün içine girdik. Uygun bir park yeri arıyoruz. Çevre böyle göründüğü gibi yavaş yavaş ilerliyoruz. Bakalım bizi nasıl bir sürprizler bekliyor. Gidiyoruz, akşam saatine uygun geldik. Saati ona göre şey yaptık, ayarladık. Çünkü e, şehir içine gündüz girmek biraz ücretliymiş, paralıymış falan filan. Park yeri nasıl bulacağız, nerede bulacağız onu da bilmiyoruz. Böyle bilinçsizce gidiyoruz işte. Bazen soruyorlar nerede kalıyorsunuz, nasıl kalıyorsunuz diye. Şimdi nasıl cevap vereyim yani? Nerede kalacağımız, nasıl kalacağımız belli olmuyor ki. Nerede bu boş bir yer bulursak kalıyoruz. Bakalım bu akşam nerede kalacağız? Yani kısmet. Bizdeki konaklama böyle farklı. Sevgili dostlar. Nerede ne bulursak ona göre değerlendiriyoruz.